Başvuru yaparken ciddi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Kendi iPhone nasıl oluşturur kısmına nasıl girersin? Google'a gireyim ben. Google Chrome'a da girebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun yok. Bence açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi anca geliyor arkadaşlar. Anneanne video çekiyorum, sus. Evet arkadaşlar. Şimdi yaz yazalım. Ne? Sitenin adı Ne U Fan arkadaşlar. Şimdi kendi iPhone'umu oluşturacağım. Satışa çıkaracak, çıkarabiliyorsunuz ama ben çıkarmayacağım. Şimdi ne fan diyoruz. Şuradan şuraya tıklıyoruz. Şey yapabiliyoruz. Şimdi Türkçe'ye ayarlansın. Ayarlandı. Şuradan çekeyim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım bakın. Ön kamerayı şöyle bir yapayım. Şöyle. Ön kamera çok arkadaşlar. Çentik koyayım ben en iyisi. Çentik koymak daha kolay. Yanlış yere koydum. Neyse arkadaşlar. Şimdi iPhone logosu koyayım ben. İsteyen Android logosu da koyabilir. Pro kamerası koyacağım. Renk değiştirme var ama. Şimdi biraz olmadı. Daha bir yapalım. Silek şurada arkadaşlar. Çok iyi oldu. Renklendirebiliyoruz. Şunları renk. Telefonun tamam. İsterseniz kırmızı yapıp üstüne tıklıyoruz. Renk kırmızı. Evet arkadaşlar. İkinci telefonumu şu an joystick olmadan kesinlikle olmalı arkadaşlar. Anten olmalı. Joystick olmalı.
Yanında şu olmalı arkadaşlar. Bunsuz telefon olmaz. Sileyim. Sil. Kolu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, şurada doğru düzgün bir yere gidemedim. İstediğiniz şekilde altın kapatıyorsunuz işte iPhone'lara. Evet arkadaşlar, telefonumuz mevcut dediğinizi istediğiniz fiyatı yazıp satışa çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizden bu video için on beş bin like istiyorum. on beş bin bile demeyeyim, on dokuz bin like istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.